Daniel Defoe'nun dediği gibi insanlar hatalarını mutluyken değil, mutsuzken anlar. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz? İngiliz yazar ve gazetecidir. Dünya klasikleri arasında yer alan Robinson Crusoe romanının yazarıdır. Daniel Defoe 13 Eylül 1660 yılında İngiltere'de James ve Anne Foe çiftinin oğlu olarak doğmuştur. Ailesi Romanya'dan İngiltere'ye göçmüştür. Babası mum imalatçısıydı. Ayrıca İngiltere Kilisesi'nden ayrılma yanlılarındandı. Bu yüzden oğlunu Oxford'a gönderemedi. Newington Green'de Charles Morton'un yönettiği akademiye gönderilen Defoe, burada bir İngiliz üniversitesinde görebileceğinden daha kapsamlı ve yer yer daha nitelikli bir öğrenim gördü. Presbiteryan papazı olmak üzere yetiştirilmekle birlikte papaz olmamaya karar veren Defoe, 1683 yılında ticarete atıldı. Zor bir hayat yaşayan Daniel Defoe, 1685 yılında İngiltere Kralı 2. James'e karşı başlatılan ayaklanmaya katıldı. Daniel Defoe hayatının bir döneminde tüccarlık, fabrikatörlük, devlet memurluğu ve hatta casusluk yapmıştır. 1692 yılında 17.000 sterlin borçla iflas etti. İflasının başlıca nedeni ise Fransa Savaşı sırasında sigorta ettiği gemiler yüzünden uğradığı kayıplardı. Defoe bu tarihte iflas eden 19 tüccar sigortacı arasındaydı. 1713'te siyasal nedenlerle tutuklu bulunduğu sırada Tilbury'deki tuğla ve kiremit işi batınca yine ağır kayıplara uğradı. Bu tarihten sonra bir daha ticaretle uğraşmadı. 1700 yılında gazetecilik yapmaya başlayan Defoe, 1719 yılında da tüm dünyada tanınan romanı Robinson Crusoe'yu yazdı. Politikayla da ilgilenen Daniel Defoe, 1683 yılında çıkardığı siyasal dergide olumsuz ifadelerinden dolayı tutuklanarak birçok kez hapse girmiştir. 1685 yılında Katolik 2. James tahta çıkınca koyu bir muhalif olan Monmouth Dükü'nün ayaklanmasına katılmıştı. Yenilgi ile sonuçlanan Sedgemoor çarpışmasından sonra canını zor kurtardı. 3 yıl sonra James Fransa'ya kaçınca Orange Prensi 3. William'ın ordusunu karşılamaya gitti.
Saltanatı süresince William'ı destekleyerek onun önde gelen yazarlarından oldu. Daniel Defoe 1684 yılında varlıklı bir tüccarın kızı Mary Tuffley ile evlendi. 8 çocuğundan ikisi küçük yaşlarda öldüler. 1701 yılında Kent ilinin beylerinden 5 kişi savaş olasılığı karşısında savunma hazırlıklarının artırılmasını isteyen bir dilekçeyi o sırada Tory denetiminde bulunan Avam Kamarası'na sundular ve yasalara aykırı olarak tutuklandılar. Ertesi sabah Defoe yaklaşık 16 seçkin beyin korumasında Avam Kamarası Başkanı Robert Harley'e Alayın Muhtırası adlı ünlü belgeyi sundu. Belgede sözünü hiç sakınmadan kralın kölesi olmayan İngilizlerin parlamentosunda kölesi olamayacaklarına Avam Kamarası'nın dikkatini çekiyordu. Girişim etkili oldu. Kentli tutuklular salıverildiler ve Londralılar Defoe onuruna kutlama törenleri düzenlediler. Defoe'nun ömrü boyunca övündüğü bu kahramanca çıkış, Tory'lerin gözünde sindirilmesi gereken tehlikeli kişi damgasını yemesine neden oldu. Din ile siyasetin ayrılmadığı bu dönemde Tory'lerin muhalifler üstündeki baskıları artması üzerine Defoe, belki de en ünlü ve ustaca yergisi olan ayrılıkçılarla baş etmenin en kestirme yolunu yazdı. Broşür, sanki Katolik ayin usullerinin benimsenmesini savunanların açısından ama gerçekte savunduklarının saçmalığını göstererek onları küçük düşürmek için yazılmıştı. Kitap çok sattı. Ancak hilesi ortaya çıkınca her iki tarafında şimşeklerini üstüne çekti. Yergisi ciddiye alan taraflar farklı nedenlerle de olsa alay edildiklerini anlayınca büyük tepki gösterdiler. Defoe yayın yoluyla isyana teşvik suçundan yargılandı ve Mayıs 1703'te tutuklandı. Yakalayana ödül vaat eden ilanda yazar, orta boylu, zayıf, esmer tenli, koyu kahverengi saçlı ama peruk takan, gaga burunlu, sivri çeneli, gri gözlü, ağız kenarında büyükçe bir beni olan biri olarak betimleniyordu. Önerilere uyarak suçunu kabul edip mahkemenin insafına sığındıysa da gördüğü davranış hiç insaflı olmadı. Para cezasından başka 3 kez de teşhir cezasına çarptırıldı. Başı cendereye geçirilerek 3 gün halka teşhir edildikten sonra hapsedildi. Dava siyasal amaçlıydı ve Defoe bazı Whig ileri gelenlerini ele vermesi için zorlandı. Ancak istenen amaca ulaşılamadı. Defoe cezasını çekmeyi beklerken teşhir cezasına övgüyü yazacak kadar yürekliydi.
Böylece cezanın bir tür zafere dönüşmesini sağladı. Boyun ve kollarının geçirildiği teşhir aracı çiçeklerle süslendi. Şiiri sokaklarda da satılırken seyre gelen halk da şerefine kadeh kaldırdı. Daniel Defoe Newgate hapishanesine geri götürüldü. Tilbury'deki işinin battığı bu dönemde kalabalık ailesinin geçimi en büyük kaygısıydı. Robert Harley'e başvurusu çeşitli ertelemelerden sonra salı verilmesini sağladı. Yardımlarına karşılık Harley de Defoe'nun yazarlığından ve istihbarat ajanı olarak hizmetinden yararlanacaktı. 1714'te 1. George'un tahta çıkmasıyla Tory'ler iktidardan düştü. Böylece Defoe zamanın hükümeti adına yazmayı ve haber alma hizmetini sürdürdü. Bu dönemde çok sayıdaki didaktik yapıtı arasında en çok tanınan ve sevileni olan Aile Eğitmenini yazdı. Ancak Defoe'ye ölümsüzlüğü sağlayan 1719'da yayımlanan Robinson Crusoe oldu. Bir dünya kitabı sayılmasının asıl nedeni Defoe'nun her okurun şu ya da bu biçimde özdeşleşebileceği bir kahraman ya da bir durum yaratmada gösterdiği başarıydı. Veba Yılı Günlüğü ve Albay Jack gibi romanlarında da görüldüğü üzere Defoe, Robinson Crusoe'da insan doğasını kavrama gücünü ortaya koyar. Romanlarında ele aldığı erkek ve kadın tipleri hep alışmadık koşullar içindedir. Hepsi de yalnızdır ve sürekli yaşam kavgası verirler. Gene de bu karakterler sıradan kişilerdir ve Defoe birinci şahsın ağzından yazarak onların beyinlerine nüfuz etmeye, dürtülerini çözümlemeye çalışır. Ayrıntılarda seçici değilmiş gibi görünse de bunların yardımıyla bütünsel bir dünya kurmayı başarır. Romanlarının başlıca kusurları biçimden yoksunluk, aşırı ısrarlı ahlakçılık, zaman zaman gösterdiği savrukluk ve saf dilliktir. 1724'te yayımladığı Roxana, Defoe'nun son büyük yapıtı oldu. Bozulan sağlığına rağmen son yıllarında bile üretken ve girişimci bir yazar olmayı sürdürdü. Çok kapsamlı yapıtlar veren Defoe, İngiliz romanının ve çağdaş gazeteciliğin babası sayılır. Hem birey hem de yazar olarak yaşamını iki önemli olgu yönlendirmiştir. Bunlardan birincisi resmi kiliseye karşı bir ortamda yetişmesi, bir diğeri 30 yaşlarından başlayarak bir türlü yakasını borçlardan kurtaramamış olmasıdır. İngiltere Kilisesi'ne bağlı olmaması Defoe'nun 18. yüzyıl edebiyatının kibar dünyasından dışlanmasına yol açmıştır.
Jonathan Swift ondan küçümsemeyle teşhir edilen o herif diye söz eder ve adını anmaz. Defoe'nun son yılları alacaklılar ile arasındaki hukuksal anlaşmazlıklarla geçmiştir. Daniel Defoe 1666 yılında Londra'da baş gösteren veba salgınını konu alan Veba Yılı Günlüğü adlı yapıtlarda olayları doğrudan kendisi yaşamış gibi gerçek ayrıntılardan yararlanarak yazmıştır. Yosma adlı romanında ise yaşamının bir döneminde yan kesicilik yapmış bir kadının heyecan ve güçlüklerle dolu öyküsünü anlatır. Daniel Defoe 24 Nisan 1731 tarihinde 71 yaşında Londra'da ölmüştür.